Cihaz T V'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ali Osman Uz. Bu videoda sekiz yüz ila bin T L arasında değişen fiyatlarla satılan en iyi akıllı telefonları Nisan iki bin yirmi fiyatlarına göre sizlere sunacağım. Burada karşınızda beş tane akıllı telefon tavsiyesi olacak ve bu akıllı telefonlar genel olarak iyi özelliklere sahip olacak. Benim burada dikkat ettiğim kıstaslar telefonların en azından üç gigabayt RAM'e, en az otuz iki gigabayt depolama alanına sahip olması ve düşük nanometre değerlerinde, yani on dört, on altı, on iki nanometre gibi düşük nanometre değerlerinde işlemcilere sahip olması oldu. Bu özelliklere sahip piyasada çok az telefon var. Bir iki tanesi aslında vardı, ekstradan vardı ama onları bu listeye dahil etmedim. Çünkü o telefonlar piyasada normalde bin iki yüz T L'ye satılıyor ve sadece bir kişi tarafından dokuz yüz T L civarına çekilmiş. Muhtemelen ben bu videoyu çektiğimde o telefonların fiyatı yükselecektir ve size bir faydası olmayacaktır arkadaşlar. Unutmadan şunu da belirteyim. Bugün bu videoyu çekerken tarihler on altı Nisan'ı gösteriyor. Dolar da şu anda altı doksan üç seviyesinde. Oldukça yüksek bir dolar kurundayız ama bu telefonların fiyatları çok fazla değişmemiş. Onu da belirteyim. Yani genel olarak aşırı derecede zam yemediklerini, belki ilerleyen zamanda fiyatların artabileceğini de şimdiden belirteyim. Sözü daha fazla uzatmadan ilk tavsiyeye geçiyorum arkadaşlar. İlk tavsiyede benim hiç tanımadığım ama özellikleri açısından sürekli ilgimi çeken, milletin de merakla beklediği bir akıllı telefon var. HiKing A on dokuz var arkadaşlar. HiKing firmasını tanımıyorum. Türkiye'de uzun süredir hizmet verdiğini görüyorum ama kullanıcı yorumu maalesef kanalıma hiç gelmedi. O yüzden net olarak da bir şey diyemiyorum ama bu özelliklere bu fiyat gerçekten çok ilgi çekici. Bunu aklınızda bulundurmanız gerektiğini düşünüyorum. Telefonda altı nokta yirmi bir inç boyutlu yedi yüz yirmi p H D Plus I P S ekran var arkadaşlar. Ekran fena gözükmüyor. iki yüz yetmiş bir P P i'lik damla çentikli bir ekran var telefonda. yüzde seksen üç nokta on üçlük ekran gövde oranı, sekiz milimetre kalınlık ve yüz seksen gram ağırlık var. Telefon çok büyük ekranlı olduğu için dolayısıyla birazcık ağır ama genel olarak tasarım açısından ekran gövdenin büyük bir çoğunluğunu kapladığı için, yani yüzde seksen üç nokta on üç ekrandan oluştuğu için telefon bence şık görünen bir tasarıma sahip olacaktır. Cihazda işlemci olarak iki gigahertz sekiz çekirdekli MediaTek M T altmış yedi altmış üç yani Helio P yirmi üç işlemci var. on altı nanometre mimarisiyle üretilmiş güçlü bir işlemci. Bu segmentteki bence en güçlü işlemcilerden biri diyebilirim. Oyunları rahatlıkla oynatacaktır. Yani P U B G falan bu telefonla oynanabilir. RAM tarafında dört gigabayt, depolama alanında ise altmış dört gigabaytlık dahili depolama alanımız var. MicroSD kartla yükseltilebilen bir depolama alanı. Ön kamera tarafında sekiz megapiksel ön kamera olduğu belirtilmiş. Hiçbir detay verilmemiş. Ön kamera ve arka kamera tarafında hiçbir garanti veremiyorum. Arka kamerada da çünkü sadece on altı megapiksel çözünürlüklü L E D flashlı bin seksen p otuz F P S video çeken bir kamera olduğu belirtilmiş. Kamerası çok iyi bir telefon arıyorsanız bu telefon aradığınız cihaz olmayabilir. Onu da şimdiden belirteyim. Telefonda üç bin iki yüz miliamper kapasiteli pil ve Android dokuz sıfır Pie işletim sistemi var. Genel olarak telefonun pili yeterli seviyede gözüküyor. Fena değil. Yani daha iyi olmasını beklerdim. En azından bir üç bin beş yüz miliamperlik batarya bu telefonu iyi götürürdü. Ama üç bin iki yüz de idare eder diye düşünüyorum. Yazılımı güncel ama güncelleme kesinlikle almayacaktır. Ben hiç zannetmiyorum bu telefonun Android ona falan güncelleneceğini. Olduğu gibi kalacaktır. Telefonun şu an piyasadaki satış fiyatı internetten aldığınız takdirde sekiz yüz yetmiş T L civarında. Değişir mi bilemiyorum. Şu an için bence iyi bir fiyat diyebiliriz.
Tavsiye ikide Vestel firmasının Vestel Venus V altı modeli var arkadaşlar. Vestel'i de çok aşırı derecede sevmem. Yani telefonlarından şikayetler daha ağırlıklıdır ama yani bu fiyat aralığında da bu özelliklere insan tavsiye vermeden duramıyor. Vestel Venus V altının mesela güzel bir ekranı var arkadaşlar. beş nokta yedi inç boyutlu yedi yüz yirmi p H D Plus çözünürlüklü I P S iki yüz seksen iki P P I iki buçuk D ekranı var. Corning Gorilla Glass üç camla korunuyor ve ince çerçeveli bir ekran arkadaşlar. Çentikli bir ekran olmadığı için ekran gövde oranı yüzde yetmişler seviyesinde, yüzde yetmiş dört nokta otuz dokuzluk ekran gövde oranı var ama telefon genel olarak iyi görünüyor. Telefonun kalınlığı sekiz nokta bir milimetre, ağırlığı ise yüz elli altı gram ve bu telefonu öne çıkaran başlıca özelliği metal arka yüzeye sahip olması. Yani telefonun dokunuş hissiyatı biraz daha kalite hissi oluşturacaktır diye düşünüyorum. Cihazda işlemci olarak bir nokta sekiz gigahertzlik sekiz çekirdekli Qualcomm Snapdragon dört yüz elli var arkadaşlar. on dört nanometrelik bir işlemci, az pil tüketen ve oyunları çalıştırma yeteneği olan bir işlemci. Genel olarak kullanıcılar dört yüz elliden memnun benim gördüğüm kadarıyla. Yani bu telefonda oyun oynamaya müsait yapıda gözüküyor. Telefonda üç gigabayt RAM ve otuz iki gigabayt depolama alanı var. Depolama alanı yine microSD kartla yükseltilebiliyor. Cihazda sekiz megapiksel portre modlu L E D flash'lı bin seksen p otuz F P S video çekebilen bir ön kamera var. Bence ön kamera yeterli olacaktır arkadaşlar. Hem portre moduna sahip olması hem de L E D flash'a sahip olması düşük ışıklı ortamlardaki kötü çekimlerin önüne geçecektir. Portre modu da arka plan bulanıklaştırma efektiyle genel olarak iyi pozlar vermenizi sağlayacaktır arkadaşlar. Arka kamera tarafında ise on üç megapiksel faz algılamalı ana kamera. Buna ek olarak sekiz megapiksellik derinlik sensörü bulunuyor. Telefon bokeh, H D R ve çift L E D flash özelliklerine sahip. Arka kamera bin seksen p'de otuz F P S video çekebiliyor. Çift arka kamera olduğu için de portre modunda çekimler yapabiliyorsunuz. Bence yeterli seviyede bu fiyat için kabul edilebilir bir arka kamera dizilimi var. Telefonda üç bin üç yüz altmış altı miliamper kapasiteli Qualcomm Quick Charge üç sıfır hızlı şarj özelliğine sahip bir pil var. Bu telefon şu an bu listedeki hızlı şarj özelliğine sahip tek akıllı telefon arkadaşlar. Yani benim alacağım telefon hızlı şarj olmalı diyorsanız Vestel Venus V altıyı tercih edebilirsiniz. Cihaz maalesef Android sekiz sıfır Oreo işletim sistemiyle geliyor ve şu anda dokuz sıfır Pie güncellemesini almamış. Alır mı bilemiyorum. Pek alacağını da zannetmiyorum. Güncelleme konusunda çok fazla bir beklentimiz yok Vestel'den. Vestel Venus V altının internetteki satış fiyatı şu anda sekiz yüz doksan dokuz T L, yani dokuz yüz T L civarında. Listemizde tavsiye üçte Alcatel beş V var arkadaşlar. Bu telefonun bütün özellikleri zaten bu segment için iyiydi. Hatta bu noktada arkadaşımız Eren Piri bize kullanım deneyimlerini yansıtan detaylı bir inceleme videosu yollamıştı. Onu da kanalda bulabilirsiniz. Ben yukarıda kart olarak paylaşacağım. Sizden gelenler kısmımızda bu telefonun çok detaylı bir incelemesi var. İzlemenizi tavsiye ederim. Bu telefonda altı nokta iki inç boyutlu oldukça büyük bir ekran var arkadaşlar. yedi yüz yirmi bin beş yüz piksel çözünürlüklü, iki yüz altmış sekiz P P I piksel sıklığına sahip bir I P S ekran karşımızda. iki buçuk D kıvrımlı kenarlara sahip Dragon Trail cam var bu ekranda. Bu Dragon Trail camları biz Sony telefonlardan tanıyoruz. Çizilmelere ve kırılmalara karşı, özellikle kırılmalara karşı ciddi bir dayanıklılık sunabiliyor. O açıdan bu telefon burada ekran açısından da öne çıkan modellerden biri olarak karşımızda. Tasarım tarafında ise yüzde seksen üç nokta yirmi birlik oldukça büyük bir ekran gövde oranı var. Telefonun ekran gövde oranı çentikli ekran olduğu için oldukça iyi. Onun dışında sekiz buçuk milimetre kalınlığa ve yüz elli sekiz gram ağırlığa sahip bu akıllı telefon. Bence boyutlar olarak, tasarım olarak iyi bir telefon. Kenarları Soyulma yapabiliyor arkadaşlar. Plastik kasa olduğu için, yani metal görünümlü plastik çerçevelere ve cam görünümlü arka yüzeye sahip olduğu için telefon maalesef kılıfla kullanılmak zorunda. Çizilmelere ve soyulmalara karşı herhangi bir direnci yok maalesef bu kasanın. Bu telefonda iki gigahertz sekiz çekirdekli MediaTek Helio P yirmi iki işlemci var. Genel olarak güzel bir yonga seti. on iki nanometre teknolojisiyle üretilmiş. Oyunları çalıştırabilecek, aşırı derecede ısınma yapmayacak bir işlemci var. Bence gündelik hayattaki işlerinizi rahatlıkla karşılayacaktır. Üstüne de genel olarak oyunları oynatacaktır. Telefonda üç gigabayt RAM ve otuz iki gigabayt dahili depolama alanı var. Dahili depolama alanı microSD kartla yükseltilebiliyor. Ön kamera tarafında burada vereceğim beş tavsiye arasındaki iyi ön kameralardan biri var karşımızda. sekiz megapiksel çözünürlüklü f iki sekiz diyaframlı dört elementli lense sahip, E I S özelliğine sahip, yani dijital görüntü sabitleme özelliğine sahip ilginç bir ön kamera var. yedi yüz yirmi p otuz F P S video kaydedebiliyor ve ön kamerayla çektiğiniz videoları sabitleyebiliyor arkadaşlar. Bu da genel olarak bu segmentte nadir görülen özelliklerden biri olarak karşımızda. Arka kamera tarafında ise on iki megapiksel çözünürlüklü f iki iki diyaframlı faz algılamalı otomatik odaklama özelliği sunan bir ana kamera var. Bu ana kamera iki megapiksellik f iki dörtlük derinlik sensörü eşlik ediyor. Telefonun arka kamerası H D R çekim yapabiliyor. Bokeh yani arka plan bulanıklaştırma yapabiliyor. D O F özelliği var, yani alan derinliği verebiliyor fotoğraflara. Yapay zeka ile sahne algılayabiliyor. Çift led flash'ta güçlü flash patlatabiliyor arkadaşlar. Onun dışında da bin seksen p'de otuz F P S video çekimi yapabiliyor ve yavaş çekim videolar kaydedebiliyor. Bence arka kamerada bu segment için son derece yeterli özelliklere sahip. Bundan iyisi şu anda çok zor bulunur diyorum sizlere. Telefonun bataryası da güçlü arkadaşlar. dört bin miliamper kapasiteli bir batarya var Alcatel beş V'de. Bence bir günü çok rahatlıkla çıkaracaktır. Eğer oyun oynamayan biriyseniz iki günü bile zorlayabileceğini düşünüyorum. Telefon kutusundan Android sekiz nokta bir Oreo işletim sistemiyle çıkıyor. Şu anda dokuz güncellemesini almış durumda değil. Dolayısıyla güncelleme konusunda da çok büyük beklentilere girmeyin. Bu telefonun piyasadaki satış fiyatı şu anda benim en ucuz gördüğüm dokuz yüz doksan T L ama bazı yerlerde bin elli liraya da satılıyor. Belki ilerleyen zamanda fiyatı yükselebilir. Şimdiden söylemiş olayım. Tavsiye dört Vestel Venus E beş oluyor arkadaşlar. Vestel Venus E beşi burada tavsiye dörde koymamın başlıca sebebi güçlü bir yonga setine sahip olması. Öncelikle telefonun ekran özelliklerini sizlere sayayım. altı nokta bir inç boyutlu, oldukça geniş boyutlu. yedi yüz yirmiye bin beş yüz yirmi piksel H D Plus çözünürlüklü I P S ekran var. iki yüz seksen iki P P I piksel sıklığına ve damla çentikli tasarıma sahip. Ekran genel olarak fena gözükmüyor ama buradaki en iyi ekranlardan biri değil. Çünkü Corning Gorilla Glass ya da Dragon Trail camı maalesef bulunmuyor. Ekran çizilmelere karşı çok dayanıklı olmayacaktır. Onu şimdiden söyleyebilirim. Tasarım tarafında ise yüzde yetmiş dokuz nokta on beşlik ekran gövde oranı, sekiz nokta kırk beş milimetrelik kalınlık ve yüz altmış gramlık ağırlık var. Bence kabul edilebilir seviyeler. Tasarım açısından çok sıkıntı yaratmayacak bir telefon gibi gözüküyor. İşlemci olarak iki gigahertz sekiz çekirdekli MediaTek M T altmış yedi altmış üç Helio P yirmi üç işlemci var arkadaşlar. HiKing A on dokuzda aynı işlemciyi paylaşıyor ve genel olarak bence buradaki en iyi işlemciye sahip. Yani bu iki telefon HiKing A on dokuzda Vestel Venus E beş bu tavsiye edeceğim beş akıllı telefon arasındaki en iyi işlemcileri bünyesinde barındırıyor. Telefonda üç gigabayt RAM ve otuz iki gigabayt depolama alanı var. Yine microSD kartla yükseltilebilen bir akıllı telefon. Ön kamera tarafında çok fazla detay belirtilmemiş. Bence ön kameradan çok büyük umutlarınız olmasın.
sekiz megapiksel çözünürlüklü portre modlu bir ön kamera olduğu belirtilmiş. Başka hiçbir detay verilmemiş. Arka kamera tarafında ise on üç megapiksel artı iki megapiksel derinlik sensörü olarak çift arka kamera bizleri karşılıyor. Bokeh yani arka plan bulanıklaştırma, H D R çekim ve yapay zeka gibi özelliklere sahip bin seksen p'de otuz F P S video çekebilen standart diyebileceğimiz, yani bu segment için yeterli özelliklere sahip diyebileceğimiz bir çift arka kamera burada bizleri karşılıyor. Cihazın pili üç bin dört yüz miliamper, maalesef hızlı şarj özelliği yok. Bu noktada Qualcomm telefonların biraz daha öne çıktığını görüyoruz. MediaTek telefonlarda hızlı şarj düşük segmentli telefonlarda çok fazla kullanılmayan bir özellik. Telefonun pili muhtemelen bir günü çıkaracaktır ama oyun oynarsanız bu pili çok rahatlıkla hızlı bir şekilde bitirebilirsiniz. Cihazın Android dokuz sıfır Pie işletim sistemi bulunuyor. Bence yazılımı güncel. O konuda sıkıntı yaşatmayacaktır ama bir sonraki güncellemeyi alma konusunda da yine sizlere söz veremiyorum. Bu telefonun şu an internetteki satış fiyatı dokuz yüz doksan dokuz T L, yani bin T L diyebiliriz buna. Bu videoda sizlere sunacağım son akıllı telefon yani tavsiye beş Alcatel üç iki bin on dokuz arkadaşlar. Alcatel üç iki bin on dokuzda dört gigabayt RAM'li ve altmış dört gigabayt depolama alanlı bir akıllı telefon. O yüzden bu listede özel bir yeri var. Bu telefonu birazcık bonus olarak sunuyorum. Çünkü ben bu videoyu yayına aldığımda bu telefon satıştan kalkmış olabilir ya da iki yüz T L kadar daha pahalı fiyatlarla satılıyor olabilir. Aslında bir sonraki segmentin telefonu. O yüzden bu telefonu birazcık ekstra ben sizlere sunuyorum. İnternette baktığım kadarıyla sadece bir yerde, o da Teknosa'ydı. dokuz yüz doksan yedi liraya satıldığını gördüm. Eğer bin T L'yi geçmeyen bir telefon almayı düşünüyorsanız bence elinizi çabuk tutun. Muhtemelen çok fazla durmayacaktır bu telefon o fiyatta. İndirim gerçek çünkü. Telefonda beş nokta doksan dört inç boyutlu oldukça büyük bir ekran var. yedi yüz yirmi p H D Plus çözünürlükte I P S bir ekran var karşımızda. Yine iki buçuk D kenarları kıvrımlı Dragon Trail camla geliyor. Ekranın sağlamlığı iyi olacaktır diye düşünüyorum. Ekran ayrıca damla çentikli yapıda. Bu sayede telefonun tasarımı da oldukça iyi görünüyor. yüzde seksen bir nokta sekizlik ekran gövde oranı var bu telefonda. yedi nokta doksan dokuz milimetre yani sekiz milimetre diyebileceğimiz bir kalınlığa sahip. yüz kırk beş gram ağırlıkta, metal görünümlü plastik çerçeve ve cam arka yüzeye sahip. Arka yüzeyin cam olması iyi ama tabii ki kırılırsa sıkıntı yaratabilir. Ne kadar kolay kırılan bir cam olduğunu maalesef bilemiyorum. Bu telefonun bir başka avantajı da işlemcisi arkadaşlar. bir nokta sekiz gigahertz hızında çalışabilen sekiz çekirdekli Qualcomm Snapdragon dört yüz otuz dokuz var bu telefonda. on iki nanometre mimarisiyle üretilmiş, hem oyun performansı iyi olan hem de pil tüketimini iyi dizginleyebilen bir işlemci var karşımızda. Telefonda dört gigabayt RAM ve altmış dört gigabayt dahili depolama alanı bulunuyor. Depolama alanı yine microSD kartla yükseltilebiliyor. Ön kamera tarafında sekiz megapiksel çözünürlüklü f iki sıfır diyaframlı, sanal flashlı, geniş açılı dört elementli lense sahip yedi yüz yirmi p otuz F P S video çekebilen bir ön kamera var. Bence ön kamerası diğer telefonlara göre nispeten iyi seviyede. O konuda da bir artısı olduğunu söyleyebilirim. Arka kamera tarafında ise gerçekten iyi bir arka kamera var. Yani bin T L klasmanına göre Bence üst düzey özelliklere sahip bir arka kamera var karşımızda. Bu telefonda on üç megapiksel çözünürlükte f iki sıfır diyaframlı ana kamera ve buna ek olarak beş megapiksel çözünürlükte f iki dört diyaframlı derinlik sensörü bulunuyor. Çift arka kameranın E I S yani dijital görüntü sabitleme, H D R çekim, yapay zeka ve bokeh gibi özellikleri bulunuyor. Arka planı bulanıklaştırabilen bir kamera. Onun dışında da geniş açı çekimler yapabiliyor bu arka kamera. bin seksen p'de otuz F P S video kaydedebiliyor ve yavaş çekim videolar çekebiliyor arkadaşlar. Bence bu telefonun arka kamerası bu listedeki en iyi arka kameralardan biri olarak karşımızda. Alcatel üç iki bin on dokuz üç bin beş yüz miliamper kapasiteli pille geliyor arkadaşlar. Genel olarak bir günü çıkaracaktır diye düşünüyorum. Tabii ki biraz daha yüksek olsa daha iyi olabilirmiş. Ama bu telefonun pili bence Qualcomm Snapdragon dört yüz otuz dokuz avantajıyla iyi giden bir pil olacaktır. Yani biraz daha iyi kullanacaktır bu telefon pili. O yüzden pil konusunda çok sıkıntı yaşatacağını düşünmüyorum. Telefon kutusundan Android sekiz nokta bir Oreo ile çıkıyor ve yazılım açısından güncelleme alır mı bilemiyorum. Yine güncelleme alacağını çok sandığım telefonlardan biri değil. Şu anda bu telefon başta da belirttiğim gibi sadece Teknosa'da gördüm dokuz yüz doksan yedi liraya. Umarım o fiyata bulabilirsiniz. O fiyata bulursanız düşünmeden alabileceğiniz bir akıllı telefon. Şimdi bütün akıllı telefonların özelliklerini bir tablo olarak sunarak bir kıyaslama yapmamız gerekirse burada öne çıkan akıllı telefonların HiKing A on dokuz ve Alcatel üç iki bin on dokuz olduğunu görüyorum. Onun dışında da Alcatel beş V'nin güçlü özelliklere sahip olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Yani bu telefonların herhangi birini aldığınız takdirde memnun kalacağınızı düşünüyorum. Yani bin T L'ye sekiz yüz ila bin T L arasında bundan daha iyi telefonlar biraz zor bulunur. Ama genel olarak tabii ki marka kıyaslaması yapmanızda fayda var. Ben buradan hangisini alacak olurdum diye soracak olursanız da tabii ki Alcatel üç iki bin on dokuzu alırdım. İlk seçeneğim o olurdu. İkinci seçeneğim Alcatel beş V olurdu. Üçüncü seçeneğim de muhtemelen Vestel Venus V altı olurdu. Ben HiKing markasına birazcık temkinli yaklaşıyorum arkadaşlar. Tanımadığım bir marka. Pek bilemiyorum açıkçası. Genel olarak o yüzden bu telefonları biraz daha alınabilir olarak görüyorum. Bu videoda söyleyeceklerim bu kadardı. Bir sonraki videom arkadaşlar bin bin iki yüz T L arası akıllı telefonlar olacak. O videoyu da en yakın zamanda sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Koronavirüs günlerinde lütfen evde kalmaya dikkat edin. Kendinize çok iyi bakın. YouTube kanalımıza da abone olmayı ve zil tuşuna tıklamayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.